Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 6 Kasım Pazartesi Bursa yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, haftanın açılış programı bugün Bursa'da ve tek bir programımız arkadaşlar. 9 koşulu bir program. Yani yine çift altılı bir program. Zor bir koşu, kolay bir koşu değil. 84 safkan gözüküyor. <clears throat> Ama çok denk safkanların bir arada olduğu bir koşu. Bu arada dünkü İstanbul programında maalesef işte yine etkisini, yarışın tesirini yağmur gösterdi. Pist değişikliği yapıldı ve maalesef bu pist değişikliğinden çok safkanlar da etkilendi arkadaşlar. Sonuçta haliyle bu şekilde oldu. Ama yapacak bir şey yok. O yüzden ben sürekli uyarıda bulunuyorum. Yani bu bazı arkadaşlar kızıyor ama gerçekten bu pist değişiklikleri, bu hava durumlarını oynamadan önce muhakkak bakın. Ona göre değerlendirme yapın. Çünkü gerçekten farklılaşıyor. Oyunlar olduğu gibi farklılaşıyor. Yani derece dersiniz ki yani 3.3 olsa ne olur, 3.7 olsa ne olur? İşte inanın çok şeyler fark ediyor. Hele böyle 4.5-5'leri buldum. Bir de pist değişti mi olduğu gibi farklılaşıyor. Şimdi Bursa'da yarın hava nasıl? İnanın bilmiyorum. Bir gün öncesinden İzmir'de çok sağanak bir yağış vardı. Bir anda gece koptu yani. Ama çok sürekli yağmadı ama güzel bir yağış oldu. Şimdi Bursa'da da büyük ihtimalle yağış olabilir. Ben tam olarak takvimlere, hava durumuna bakmadım ama çünkü çok çim sayı yarışları var. Eğer böyle kum yarışına dönerse de o zaman vallahi işler karışır. O yüzden kesinlikle arkadaşlar pist durumlarına bakın, hava durumlarına bakın. Ona göre oyununuzu kurun arkadaşlar. Ben bugünkü programın şu andaki şartlarına göre bir program yaptım. Bakalım yarın neyi gösterecek? Yani Bursa yarışları yarış gününde neyi gösterecek artık göreceğiz. İnşallah hepinize bol afiyetler diliyorum. Bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.